Finans Cafe'de iş dünyasından notlarımızla devam ediyoruz. Bugün turizm sektöründe küresel krizin etkilerine dair yapılan son tespitleri konuşacağız. Bugün TÜROFED tarafından bir basın toplantısı gerçekleştirildi ve biz de sıcağı sıcağına önemli tespitleri burada ekrandan da e, konuşalım, değerlendirelim istiyoruz. Öte yandan turizm sektöründe önemli bir projeden de söz edeceğiz bugün. Sektörde su, elektrik ve enerji verimliliğini arttırarak tüketimi azaltmak ve katı ve kimyasal atıkları kontrol altına almak amacıyla gerçekleştirilen Beyaz Yıldız projesinden de söz edeceğiz. Özellikle doğalgaza yapılan zamlardan sonra proje daha da önem kazanmış göz, gözüküyor. Biz de biraz daha detayları öğreneceğiz ve konuklarımız TÜROFED ikinci Başkanı Seçim Aydın ve Johnson Diversey Türkiye ve Orta Doğu Genel Müdürü Onat Bayraktar. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz e, daha fazla basın toplantısından yola çıktık, daha samimi konuşmak gerekirse, ama projede hayli ilgimizi çekti.
Evet.
Bunu da detaylandıralım. Her şeyden önce bugün yapılan tespitleri bize aktarırsanız sevineceğim. Turizm sektörü şu ana kadar küresel krizden ne boyutta etkilendi?
Efendim, e, turizm sektörü e, şu ana kadar e, küresel krizden etkilendi dersek e, yanlış olur. Çünkü e, sezon itibariyle e, Ekim ayında biz e, yaz sezonumuzu kapattık.
Hı. Hı.
E, tabii ki iki bin dokuz yılı satışlarımız işte e, geçtiğimiz hafta Londra'daki e, fuarla başladı. E, iki bin dokuz yılı ne getirir ne götürür? E, Ocak ayından itibaren net olarak e, bir veri tabanı oluşturacak ve bunları biz e, kamuoyuna duyuracağız.
Hı.
Ama şu andaki görünen e, şu ki e, turizm sektörü e, iki bin yedi rakamlarını rahatlıkla iki bin dokuzda yakalayacak. Belki de iki bin sekizdeki bugünkü rakamlarımızı zorlayacağız. Çünkü iki bin sekizde yüzde on üçlük bir artış göstermişiz iki bin yediye göre. Bizim çok fazla etkileneceğimizi tahmin etmiyoruz. Tek sıkıntı bu Rusya'daki bankalardaki mevduat krizlerinin yansımaları, bunlar nasıl bize yansıyacaktır? Çünkü Türkiye pazarının en güçlü ayaklarından birisi de Rusya, Doğu bloku ülkeleri. Almanya'dan sonra en çok turist getirdiğimiz bölge.
Evet, evet.
E, oradan alacağımız veriler bizim e, önümüzü açacak. Daha da e, verimli sonuçlar alacağız. E, ama ben e, sektör olarak diğer sektörlerle mukayese edildiği zaman turizm sektörünün çok daha güçlü bir sektör olduğunu, bu ekonomik krizde e, Bankalara yansımalar olarak da baktığımızda e, hep olumlu. E, yatırımcılarımızın almış olduğu kredilerin e, geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası'nın yayınlamış olduğu verilerde yüzde doksan sekizinin geri dönüşü söz konusu olmuş. E, bu e, sevindirici bir e, haber tabii.
Evet.
E, yani turizm sektörü e, çok güzel bir e, seyir izliyor. Burada tabii e, iki bin dokuzda
Sözünüzü e, keseceğim belki ama yine <clears throat> merak ettiğim için soruyorum. E, iki bin sekiz yılının iki bin yediye göre yüzde on üçlük bir artı büyümeyle tamamlanması belki çok şaşırtıcı olmayabilir. E, çünkü sezon başında krizin etkileri henüz hissedilmezken, hatta Türkiye'de biraz ayrı bir yerde gibi gözükürken e, bağlanan işler diyeyim, bunlar iki bin sekizi taşımış olabilirler.
evet. Evet.
Yanılıyor muyum?
Doğru.
Ama iki bin dokuza dair e, yine bu büyüklüklere ulaşmak projeksiyonu iddialı değil mi?
Şimdi e, biz tabii hep iddialı oluyoruz. Neden iddialı oluyoruz? Geçtiğimiz kriz, tabii tabii geçtiğimiz kriz, geçtiğimiz krizlere baktığımız zaman birçok kriz atlatarak geliyoruz sektör olarak.
Mutlaka gerekçeleriniz var. Onu ben daha detaylı dinlemek için soruyorum.
Hassas da bir sektörüz biz. Bu krizlerin hepsini biz lehimize dönüştürerek bu krizlerden çıkmışız. Ve bu krizden de biz olumlu sonuçlarla e, çıkacağımızı tahmin ediyorum. Nedeni de e, her sek-, e, krizde biz farklı e, ürünler yaratarak e, dünya pazarına çıktık. Hı. Şimdi bu e, krizde de mesela geçtiğimiz e, dönemde hep eleştiri aldığımız her şey dahil sisteminin bu krizde çok daha e, olumlu verilerini alacağımıza inanıyoruz. Çünkü e, ekonomik daralmada insanlar e, bütçelerini yaparken önlerini görmek isteyeceklerdir. Yani bir haftalık on beş günlük tatilleri kaç liraya yapacaklarını, nerede yapacaklarını, e, bunun ekonomik analizlerini yaparak gidecekler. Bu bir ürün. Şimdi e, buradan yola çıkarak biz e, Türkiye Otelciler Federasyonu olarak e, farklı bir ürünün daha yaratılması gerektiğine inandık. Dünyada baktık ki e, dünya e, enerji rezervleri gittikçe e, azalmakta, e, bitmeye doğru gitmekte. O zaman biz dünyada bir çevreci çalışma başlatılmışken bundan yola çıkarak Türkiye'nin daha çevreci bir ülke olduğunu, otellerimizi daha çevreci, çevreye duyarlı bir e, politika izlediğini dünyada bir ürün olarak satabiliriz dedik. Çünkü e, dünyadaki e, tatilcilere ve Hı. turistlerimize baktığımız zaman, misafirlerimize öncelikle e, ülkenin ne kadar çevreci bir ülke olduğunu e, öncelikle araştırıyorlar. İkinci sırada da konaklayacakları tesisin ne kadar çevreci bir tesis olduğunu Çevresinin nasıl bir çevreye sahip olduğunu.
Gerçekten bu duyarlılık var mı? Bu, bu çünkü hani e, ekonomik kaygılar işin içine girince belki daha ikinci planda, özellikle böylesi dönemlerde daha ikinci planda kalabilir diye düşünüyordum.
Tabii tabii.
Hani elbette çevreye duyarlılık tamam ama daha ucuz, <laughs> daha konforlu.
Ama
Çevreye de o kadar duyarlı değil ama ne yapalım kriz diye tercih edilir.
ama insanlar para, parasıyla bir ürün alıyor. Ürün alırken hepsini komple düşünüyor.
Evet.
Yani hem ucuz olsun, hem kaliteli olsun, hem çevreye duyarlı olsun.
Hı.
Ee, ben e, çevreye de bir katkım olsun bu paramla diye düşünüyor.
Hı.
Bundan yola çıkarak biz e, Türkiye Otelciler Federasyonu ve e, çevreci olan gurur duyduğumuz sponsorlarımızla bir proje geliştirelim ve bunu da iki bin dokuzda e, Dünya Turizm Arenası'nda ön plana çıkartalım dedik.
Hı. Evet. Peki ne olacak Onat Bey? E, Beyaz Yıldız bir e, tanım mı olacak? Çevreye duyarlılık adına bir tanım mı olacak? Biraz belki projeden e, daha detaylı bahsedebiliriz.
Bir marka diyelim, bir marka olmasını Türkiye'nin e, otelcilik sektörünün e, sürdürülebilir turizm kavramı içerisindeki markası e, olmasını e, hayal ederek yola çıktık.
Hı. Hı. Ben şimdi böyle çok sürdürülebilir turizm falan deyince benim aklım karışıyor. Yani
Sür, şimdi sürdürülebilirlik kavramından kısaca bahsedelim.
hı.
E, çevrecilik bir kere çok önemli bir bacağı.
Tamam.
İnsan sağlığı çok önemli bir bacağı.
Tamam.
Çünkü sonuçta bu dünyanın ve bu insanların yaşaması lazım. Bu yeterli mi? Hayır. Ekonomik katkı da sağlaması lazım. Eğer bu üç bacağın tam ortasına düşen faaliyetler yapmıyorsanız bunlar sürdürülebilir nitelikte değil.
Tamam.
Dünyanın aslında o, e, alışmaya başladığı bütün e, global e, şirketlerin stratejilerini e, oturttukları kavram bu.
Hı.
E, bakarsanız, turizme bakarsanız, turizm sürdürülebilirlikten en çok etkilenen endüstri. Çünkü çevre ve insan bu iki unsurun tamamen ortasında. Zaten çevreyi satıyorsunuz ve insanlara satıyorsunuz.
Doğru. Doğru.
E, bu yüzden de e, büyük dünyadaki otel zincirlerinin tamamı kendi stratejilerini yaklaşık son iki üç senedir bu platforma oturtmuş durumdalar. Hepsinin çevre manueli var, sürdürülebilirlik e, stratejileri oluşmuş durumda. TÜROFED'in önderliğinde aslında Beyaz Yıldız Türkiye'nin e, bir ülke olarak e, tümden bir e, turizm stratejisi oluşturmasını sağlıyor. E, ve bunun e, Seçim Bey'in de dediği gibi e, krizle birleştiğinde çok önemli yeni bir kapı, kapı açıyor Türkiye'ye. O da birazdan anlatacağım detaylarını aslına bakarsanız. E, insanların e, her şeyden önce ekonomik katkıya ihtiyacı var.
Hı.
Şimdi evet insan, belki turist sayısı dünyada daralacak.
Hı.
Belki insanlar daha az para ödeyecekler e, gittikleri noktaya. Hı. Çevreci diye bu ortamda daha fazla para öderler mi?
Evet, bir soru işareti. Buna ödeyenler var dünyada, ödemeye başlayanlar var ama belki de kriz bunu durduracak. Ama eğer o çevreciliğe siz daha fazla para ödetmeden insanları e, ulaştırabilirseniz işte o zaman rekabetçi avantaj sağlarsınız.
Peki bunun maliyeti nedir? Bunu sağlamanın maliyeti nedir? Yani bu projeye katılmak ve bu projenin içinde olmak isteyen kuruluşlar, oteller, işletmeler için bunun bir maliyeti olacak mı? Yoksa hani bunu sürdürülebilirlik ve uzun soluklu bir proje gibi görmek kriz dönemlerinde çok kolay değil.
Şimdi kriz dönemlerinde tabii ki çok kolay değil ama e, insanlara ekonomik katkı sağlayacak bu. Bu amaçlanıyor. İki, iki tane e, aşaması var. Hı. İlk aşaması şu anda e, hayata geçmiş durumda. O da e, otelleri e, eko, e, ekonomik, ekolojik dengeler anlamındaki e, durumlarını denetleyip e, bu konuda belli bir not vermek ve beyaz yıldız sertifikası vermek otellere. E, ki bunu Johnson Diversey Consulting e, şirketi bunu yapıyor.
Kim denetleyecek?
Bizim apayrı bir iş birimimiz.
Peki.
E, biz sonuçta hijyen konusunda dünyada lider bir firmayız.
Tamam.
Sürdürülebilirlik kavramında da bu yüzden çok önem veriyoruz. Johnson Diversey Consulting de bizim denetim iş birimimiz. E, şimdi ilk aşamada oteller e, bu konuda denetleniyorlar. Hangi alanlarda eksikleri olduğu ön plana çıkıyor. Türkiye'de çok açık ve çok somut ki ilk yaptığımız denetimlerde de çok çok daha somut olarak ortaya çıktı bu. Su ve enerji ve atık yönetiminde bizim otellerimiz zayıf. İkinci aşaması Mart ayından itibaren hayata geçecek. E, Johnson Diversey, Electrolux ve Grundfos bütün e, bu konudaki çözümlerini bir araya getirdiler.
Evet.
E, bu platforma katılmakta katılacak şirketler de var. Gerçekten bir e, ciddi bir e, platform e, haline geliyor bu e, Beyaz Yıldız konusu. Hı. Ve orada otellerin su ve enerji konusunda yapabilecekleri tasarruflar projelendirilecek. E, burada
Sadece bir kalite standardı belirlemek ve ona göre bir derecelendirme ya da rating vermekten ibaret değil.
değil.
Bu nasıl olup da işte o ideal standarta getirilir sorusunun cevabını da içeriyor.
Burada ideal standarda gelmesinin ötesinde bir kavram daha var. Hı. Su ve enerji tasarrufu yaptırmak insanlara. Şimdi biz bir standart koymuş durumdayız kendimize. on sekiz aydan fazla geri dönüşü olmayan projeler üretilecek otellere.
Peki.
Yani su ve enerji konusunda gidilecek, değerlendirilecek bir takım projeler önerilecek Hı. ve bu projelerin geri dönüşleri, ekonomik geri dönüşleri maksimum on sekiz ay olacak. Hı. Bu şekilde Türkiye'deki otellerin su ve enerji kullanımlarını yüzde otuzlar civarında e, düşürebileceğimiz inancındayız. Çünkü dünyadaki çünkü dünyadaki benchmarkların çok üzerinde Türkiye.
Yüzde otuz civarında bir tasarruf.
Hı. Maalesef biz bakarsanız ki ilk e, yap on üç tane tesis son üç haftada denetlendi ki sekiz tanesi bunların beyaz yıldız e, sertifikasıyla e, ödüllendirildi.
Evet.
yirmi bir tesis daha önümüzdeki üç dört hafta içerisinde denetlenecek. on üç otelin sonuçları çok çarpıcı. Hepsi ekolojik mimari, çevre uyumu konusunda e, ve kimyasalların doğru kullanım konusunda Türkiye'de çok başarılı otellerimiz.
Hı. Öyle mi? Hı.
Ancak baktığın zaman hepsi Atık yönetimi, su yönetimi ve enerji yönetimi de çok zayıf. Bunu zaten biliyorduk. Bu, bu zaten TÜROFED'le yaptığımız değerlendirmelerde ortaya çıkmış bir sorun.
Evet.
Dolayısıyla çok rahatlıkla yüzde yirmi, yüzde otuz boyutunda otellerin çok önemli bir bölümünü su tasarrufu yapabileceğine inanıyoruz. Ve baktığınız zaman da Johnson Diversey, Electrolux, Grundfos ve bu üçlüye katılacak dört beş tane daha firma bu su tasarruflarının çok önemli bölümünü bu otellere sağlatma konusunda yetkin global sürdürülebilirlik çözümleri olan firmalar.
Hı. Ee, aslında biz e, şundan söz ediyoruz anladığım kadarıyla, bir e, boş alanı Türkiye açısından şu anda belki dünya ile kıyaslandığında, Avrupa ile kıyaslandığında e, eksik kalan bir alanı bu kriz ortamında bir fırsata dönüştürme alanı gibi kullanacağız.
Kesinlikle.
Öyle gözüküyor.
Kesinlikle.
Dünyada ilk bir proje bu.
Kesinlikle.
Hmm.
Yok yani sektörler bazında e, böyle bir
Ülke çapında ilk.
Peki katılımı son soru, süremiz sona erdi. E, katılmak isteyen e, işletmeler konusunda sizin gözleminiz nedir?
e, yani bayağı talep geliyor.
Hı.
Tüm bölgelerde e, bununla ilgili tanıtım e, programları yapıldı.
Hı.
E, iki bin dokuzun başından itibaren hızlı bir şekilde e, müracaatlar olacak. Çünkü
altı yüz elli tane tesis katıldı tanıtım
Öyle mi?
tabii yapılan şeyler.
programlarına.
E, bir de çok kısa bir
otuz dört tane tesis iki haftada denetlendi.
Çok kısa, evet.
şey söyleyeceğim. Tüm tesislerimiz bu projeye dahil oldukları zaman e, kırk e, hektometrik küplük bir su tasarrufu sağlıyor.
Hı.
Yani bu birinci Ali Beyköy Barajı'nın su kapasitesiyle eşit bir e, tasarruf sağlıyor.
Hı. Hı.
E, yüzde otuz elektrik e, tasarrufu sağlandığında da bu tesislerimizde e, Hirfanlı Elektrik Santrali'nin e, iki katı kapasitesinde bir elektrik tasarrufuna ulaşıyoruz.
Hı. Zaten olmazsa olmaz, yapmak gerekiyor bunu, öyle gözüküyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum efendim katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Size iyi çalışmalar diliyoruz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Kısa bir aramız var. Hemen ardından ikinci yarı açılışı öncesi piyasalarda son duruma da bakacağız.
Türkiye.